Selamlar arkadaşlar. Bayağıdır N B A videosu gelmiyor biliyorum. Ama bugün yeni bir N B A videosuyla karşınızdayım. Bugün e, birazcık eğlenceli bir deney videosu gibi bir şey olacak. Şöyle bir şey yaptım. N B A'ye Avrupa'dan ve Euroleague'den takımlar ekledim. Bu şekilde. Ee, ben hiçbir takımı kontrol etmeyeceğim. Anadolu Efes gözüküyor ama her şey otomatik olacak. Ben hiçbir şey ellemeyeceğim. Herhangi bir rebuild falan değil. Sadece izleyeceğiz. Ee, bakalım kim kazanırdı? Yani N B A gibi böyle birkaç tane daha Avrupa'dan takım ekledim. Bursaspor, Pınar Karşıyaka falan da var. Kimin kazanacağını merak ettim açıkçası. Trade'i kapattım. Trade yok. on dakikalık periyotlar. Ve şu şekilde olacak. Playoff'lar. Onu da göstereyim. Nerede ya? Playoff'lar burada gözükmüyor mu? Playoff'lar gözükmüyor. Ben söyleyeyim. Ee, ilk tur beş maç üzerinden best of five. İkinci tur gene best of five. Konferans finali ve N B A finalleri tek maç üzerinden olacak. Bakalım sezon sonuna kadar simüle edeceğiz. Ardından ödüllere bakacağız. Ee, bu şey sene, sonraki senenin kadrosu, yani iki bin yirmi dört kadro. Mesela burada Micic yok Anadolu Efes'te. Veya ne bileyim, ama bu kadrolar biraz eksik olabilir. Mesela burada Fenerbahçe'ye bir bakalım. Mesela Raul Neto yok. Ama normalde var. Gerçi sakatlandı ancak. Bu kadrolar, e, senenin, yani iki bin yirmi dördün kadroları ama tam güncel değil sanırım. Biraz güncel. Yarı. Yarı güncel. E, bakayım şimdi ben Raul Neto'yu eklemeye çalışacağım. Aslında bir değişiklik yapabilir miyim bilmiyorum. Değişiklik yapmayı deneyeceğim. Raul Neto'yu ekleyebiliyorsam mesela ekleyeyim. Yani burada birkaç değişiklikleri yapmak lazım. Eğer yapamıyorsak başlayacağım simülasyona. Ben ona bir bakıp geleyim. Evet arkadaşlar, yaptım. Raul Neto'yu da mesela Fenerbahçe'ye ekledim. Burada göstermem gereken şey, Türk takımlarını ben kontrol etmeyeceğim. Ama bakacağız. Yani burada mesela Bursaspor hepsi otomatik. Dur. Konya nereden çıktı ya? Mesela hepsi otomatik. Lan bu niye manuel? Kapalı trade'ler ayrıca. Bunu da göstereyim. Hah, yani trade'ler kapalı. Yani çok da önemli değil trade'lerin otomatik olmaması. Trade'ler kapalı. Burada takip edebilmek için Türk takımlarını seçtim. Bakalım ne olacak. Şimdi All Star varsa ilk önce oraya kadar giderim. Tamam. All Star kaptı. Hatta All Star şeyine kadar, Smaç yarışmasına. Yani işte All Star hafta sonuna kadar simüle edeceğiz. Bakalım ne olacak. All Star'ları görüyoruz. Mesela o aklıma gelmemişti bunlar ya. Şeyden bakalım. Oo, bayağı bir şey olmuş. Tabii oyuncularla sözleşme imzalamaları normal. Ben burada Raul Neto'yu ekledim.
Ersan İlyasova'yı almış Barcelona. Aşağı bakmayın. Real Madrid Miles Bridges'i almış. Şaşırtıcı gelmedi. John Wall, Cam Reddish, Joshua Primo, Carmelo. Evet, bunlar çok ilginç ya. All Star maçları burada. Ondan önce bir biz sıralamaya bakalım. Fenerbahçe birinci burada. Ama bizim şuradan bakmamız lazım. Bunu nasıl yapacağız ya? Heh. Burada aslında şey görüyorsunuz ama ben biraz takımları karışık ayarladığım için biraz ilginç olacak playoff sistemi. on hatta mesela böyle bitse Baxi Manresa bu takım on birinci olduğu için giremiyor mesela play'ine bile. Ama mesela buradaki takımların birçoğundan iyi olabilir. Şimdi şuradan takım istatistiklerine bakalım. En çok galibiyet Real Madrid'de, sonra Partizan, Maccabi Tel Aviv geliyor burada. Bakalım Fenerbahçe, Fenerbahçe sekiz, Anadolu Efes dokuz. Türk takımları Bursaspor on beş, Türk Telekom on altı, Darüşşafaka'yı göremiyorum. O da o Karşıyaka ile Darüşşafaka en aşağılarda. O sıkıntı değil. Bunlara logo bile bulamadım. Bu logoları rastgele seçtim. All Star maçında bir geçelim bakalım neler olmuş. Tanıdığımız oyuncular. Marc Gasol takım kaptanı on iki sayı atmış. Motley dört sayı. Bu da Carmelo orada şey gördüm. Nando De Colo'yu gördüm. Nerede ya? Ha. Shengelia var. Miles Bridges oynadı tabii. Bjelica var falan böyle. Neyse sezon sonuna geçelim bakalım ne olacak artık. Merakla bekliyoruz sezon sonunda kimlerin playoff'a girip giremeyeceğini. Ve evet geldik sezon sonuna. Marc Gasol M V P oluyor. Ha, bu birazcık O P. Ben başta dedim Girona'ya Marc Gasol, normalde orada Marc Gasol eklemesem mi ya da overall'ını mı düşürsem dedim. Neyse ellemeyeyim dedim. Double double istatistikleriyle M V P olmuş. Yani Rookie of the, yani bu birazcık saçma. Sixth Man of the Year Nick Calathes. Formalara çok aldırmayın. Fenerbahçeli. Fenerbahçe'de altıncı adam olmuş. Kendini en çok geliştiren oyuncu Petrushev. Bayağı iyi istatistikleri bu arada. Nasıl ya? on beş on bir dört on beş on dört bir diyelim hadi. bir bir iki. Defensive player olmayı da hak etmiş bence hatta. Burada biraz ilginç olmuş. Obradovic Coach of the Year olmuş. Bakalım All N B A'de Fenerbahçe'den bir ve burada bakalım başka Türk takımları görebilecek miyiz diye bakıyorum. Anadolu Efes'ten All Defensive Team'e Darius Thompson. Darüşşafaka'dan Doğuş Özdemiroğlu. Tamam. Şimdi playoff'lara baktığımızda Fenerbahçe birinci bitirmiş. Anadolu Efes dördüncü bitirmiş. Bursaspor'la, aa bak Bursaspor'la Türk Telekom yedi sekiz olmuşlar. Biri playoff'a kesin girecek. Umarım ikisi de girer de.
Tüm Türk takımlarımı yaklaşık o ba- batıya koymuş olabilirim ya. Evet, öyle bir şey yapmış olabilirim yanlışlıkla. Farkında değilim onu yaptığım. Ve doğuda da Girona. Girona yedinci giriyor bu arada. M V P yedinci sıradan girecek. Elenebilir. Simulate Game diyorum ve Türk Telekom kazandı. Bu maçı da simüle ettik. Bu da Asvel kazandı. Asvel Bursaspor bakalım. Umarım Bursaspor kazanır. Bursaspor kazandı. Fenerbahçe'nin rakibi Bursaspor oldu. Burada da Girona kazanır herhalde diye düşünüyorum ve kazanmış. Kazanamamış. Aa, ilginç. M V P playoff dışında kalıyor. Aa, ilk bu maçlar mı var? Anlamadım. Neyse ya. İlk oyunu ve ilk roundu simüle etmeden önce ilk bir tane maçı şey yapalım. Barcelona Anadolu Efes maçı. Mesela ilk maçı Anadolu Efes kazanıyor burada. İstatistikleri de böyle görüyorsunuz. Shane Larkin yirmi bir atmış. Tabii Zic ilginç oynamış. Ha, burada farklı maçlar oynamış. Tamam. Burada bir Türk Telekom'un maçına bakmak lazım. Nasıl bakacağız ama bilmiyorum. Neyse, direkt Simulate Round diyeceğim. Bakalım ne olacak. Türk Telekom elendi. Bursaspor elendi. Fenerbahçe ve Anadolu Efes geçiyor. Çok ilginç. Gerçekten çok ilginç. Fenerbahçe kaç kaçtan geri gelmiş bakayım. Beşinci oyuna gitmiş maç. Nasıl geri geliyorduk? Heh. İlk maçı Fenerbahçe kazanmış. İkinci maçı da Fenerbahçe kazanmış. Bursaspor sonra iki bir yapmış. iki iki yapmış ancak beşinci maçta Fenerbahçe kırk sayı fark atmış. Anadolu Efes üç sıfır geçmiş rahatça Barcelona'yı. Burada Türk Telekom elenmiş. Bu birazcık üzdü. Ee, şimdi burada Fenerbahçe Anadolu Efes'ten biri ileri çıkacak. Burada da Kızıl Yıldız Alba Berlin'den biri. Bakalım doğuda Real Madrid ilerlemiş, Monaco ilerlemiş. Valencia ve Olympiakos. Tamam, bakalım. Bu turu direkt şey yapmayacağım. Bu turu bir Simcast'le ilerleyeceğim teker teker. Bakalım ne olacak. Çünkü önemli Türk takımlarının ilerlemesi için. Anadolu Efes ilk maçı kazanıyor Fenerbahçe'nin sahasında. Bakalım ne olacak turun devamında. Fenerbahçe tekrardan kendi sahasında. Maç çok eşit gidiyor. Anadolu Efes iki yaptı. Anadolu Efes bu maçı da kazanırsa konferans finaline çıkacak. Yakın giderse atlayacağım. Böyle yapabiliyorum değil mi? Aynen. Bakalım. Sanırım yakın gitmiyor. Aynen. Fenerbahçe kazanıyor. Durumu iki bir yaptı. Tekrardan Anadolu Efes'in sahasında.
Bakalım ne olacak. Yakın geçerse atlayacağım. O yakın geçmiyor gibi ama evet. Fenerbahçe eleniyor. Shane Larkin yirmi üç, Darius Thompson yirmi iki derken. Ve Anadolu Efes tur atlıyor. Burada da Valencia tur atlıyor. Bakalım burada Monaco tur atlayacak gibi gözüküyor. İlginç. Real Madrid'in elenmesi şaşırtır. Burada Kızıl Yıldız. Burada da aynen Monaco geliyor. Anadolu Efes'in rakibi Kızıl Yıldız. Tek maç usulüyle. Bakalım Anadolu Efes yakın geçerse atlarım. Kazanabilecek mi? Kızıl Yıldız'ın sahasında. Elenecekler mi? Son üç kırk. iki sayı fark atlıyorum. Bakalım ne olacak Anadolu Efes. Ve maça geçiyoruz da bu bakış açısına. Ve maça geçtik. üç kırk, iki sayı fark. Dışarıdan Kızıl Yıldız geçecek. Formalara çok takılmayın. Çünkü birçok takımın forması yok. Yani başka takımların üzerine yapıldığı için. Mesela Lakers forması gözüküyor. Girdiler içeriye, sayıyı buldular. Fark dörde çıktı. Bakalım Anadolu Efes buradan dönebilecek mi? Ben kontrol etmiyorum şu an. Sadece izliyorum. Zic bekliyor. üç saniye, iki saniye. Bir pas. Ve kaçırdık. Bir daha deneyecek miyiz? Evet, girdi. Döndü arkasında, verdi pasını. Elijah Bryant bir üçlük girmedi. Rebound'u da kimse alamadı. Dışarıdan başlayacak oyuna Kızıl Yıldız. Ve Shane Larkin kenarda. Faulden atıldı mı acaba? Faulden atılmış, evet. Faulden atılmış. Üzücü bir kayıp bizim için. Top tutuyorlar ellerinde Petrushev. Bir fade away ve girdi. Ante Zic faul aldı ve Petrushev'i attırdı. Bakalım burada serbest atışları da atarsa çok güzel olur Anadolu Efes adına. Zic ilkini attı. Zic bakalım ikincisini atabilecek mi? Zic. İkincisini de attı. Fark bir. Fark bire iniyor ve rakipte Petrushev yok. Pik geldi. Nedovic içeri gitmeye çalışıyor. Hakem faul verdi. Ama Tembaya faulden atıldı. Çok yanlış. Çok yanlış. Heriflerin en iyi oyuncusu atılmışken bizde de Amath M'Baye'nin atılması kötü oldu. Gerçi Singleton girdi oyuna. Tam kötü değil ama Elijah Bryant top bekliyor. Elijah Bryant. Verdi Egehan Arna. Chris Singleton. Elijah Bryant. Darius Thompson. Atmadı. Verdi. Egehan Arna. Zor bir şut girmedi. Yani daha kolay bir şuta gidilebilirdi. Neden böyle harcadılar ataklarını bilmiyorum. Şimdi Teodosic topu. Verecek pasını verdi. Sonuna kadar kullanacaklar tabii ki. Teodosic girdi içeriye ve attı.
Yani neden böyle oynamaya başladı takım anlamıyorum. Fark dört. Buradan dönmesi çok zor. Yani faul yapmadılar. Heriflerin son saniyeye kadar kullanmasına izin verdiler. Bir de çok kötü harcadılar timeout'u ve Elijah Bryant burada boşa çıktı. Ona vermediler. Darius Thompson. Üçlü girmedi. Kaçırdı. Kaçırdı. Faul yapacaklar. Darius Thompson bomboş kaldı. İyi bir üçlük atıcısıdır ama bu sefer kaçırdı. Şimdi dışarıdan getirecekler topu. Elijah Bryant boşa çıktı. Tekrardan Darius Thompson. Tekrardan bir üçlük denemesi. Gene kaçırdı. Gene kaçırdı. Gene boş, bomboş şut kaçırdı. Ve maç bitiyor. Finale çıkan taraf Kızıl Yıldız oluyor maalesef. Keşke girip oynasaydım. Monaco çıkmış finale. İkinci sıradan gelen Kızıl Yıldız ve dördüncü sıradan gelen Monaco. Bakalım. Ama maçı izleyemiyoruz. O yüzden şuradan bir açacağım. Simcast'te izle diyeceğim. Yakın olursa atlayacağım. Yakın olmasa bile atlayacağım. Kupa kaldırmayı görmek istiyorum. Şimdi atlıyoruz. En azından Monaco'nun kupayı kaldırdığını görelim diye. Son saniyeler maçta artık. Monaco'da top. Topu kullanacaklar mı bilmiyorum. Top sürüyorlar. Kullanacaklarını zannetmiyorum. Son saniye. Gene de kullandılar ve kaçırdılar ve maç bitiyor. Monaco şampiyon oluyor. Ben beklemezdim açıkçası Monaco'nun şampiyon olduğunu. Ama hiçbiri finale kalamadı. Monaco şampiyon oluyor. Ve şampiyon A S Monaco. Finaller M V P'si Mike James. Yani çok da şaşırtıcı gelmedi tabii ki. Bir genel olarak istatistiklere bakıp videoyu kapatalım. Fenerbahçe Doğu birincisi kırk on sekizde. Bu arada elli dokuz maç üzerinden, yani her takım birbiriyle iki maç. Ee, Darüşşafaka sonuncu olmuş. on bir galibiyetli ve en kötüsü de o. Sonra Pınar Karşıyaka geliyor. Burada play-in oynayan mesela yirmi üç galibiyetle play-in oynamış. Burada mesela yirmi beş galibiyetle play-in'e girememiş. Biraz, biraz, biraz ilginç oldu tabii de. Yapabileceğimiz bir şey yok. Playoff istatistiklerine bakacağız. Burada Manresa'da Derrick Harding isimli biri yirmi dört sayı ortalaması tutmuş. John Wall Alba Berlin'de yirmi üç sayı. Miles Bridges Real Madrid'de yirmi bir sayı. Petrushev yani yirmi sayı on beş rebound bir asist ortalamasıyla Shane Larkin on sekiz sayı. Burada genel olarak playoff istatistikleri vardı. Genel sezon istatistiklerine bakalım. Yani Derrick Harding, John Wall'u görüyoruz. Nando De Colo da var bu sefer. Scottie Wilbekin'i görüyoruz. Shane Larkin burada göremedim. Ya gözümden mi kaçtı göremedim. Oynamamış mı? Yo, oynamış. Anlamadım oradaki istatistikleri. Neyse. Bugünkü videomuz bu kadardı. Avrupa takımlarını çoğunu ve Euroleague takımlarını, yani Euroleague takımlarını ve Avrupa takımlarının bir kısmını eklediğimiz bu, e, deney simülasyonda kazanan Monaco oldu finalde Kızılyıldız'a karşı. Anadolu Efes yarı finalde elendi. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.